Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay yapımı ve enfes lezzetiyle favori tatlılarınızdan biri olacak sultan tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, ve çeyrek limonu suyunu sıkarak içerisine ekleyelim. Şerbeti ocağa alalım. Harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısığa yakın orta ateşte on dakika kaynatıp ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Daha sonra yoğurma kabının içerisine iki yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker, ve bir su bardağı irmik ekleyip biraz karıştıralım. İsterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olmalı. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Gerektikçe ununu azar azar ilave edeceğim. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir çay bardağı Hindistan cevizi rendesi ekleyip elimizde yoğurmaya başlayalım. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğuralım. Ben toplamda tam üç su bardağı un kullandım. Hamurumuz biraz yumuşak kıvamlı olmalı. Bakın gördüğünüz gibi oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Daha sonra yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım. Bir tabağın içerisine bir miktar mavi haşhaşı alalım. Yeteri kadar haşhaş kullanacağız. Yuvarladığımız hamurları haşhaşa bulayalım her tarafına gelecek şekilde. Zaten hamurumuz oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için haşhaşlar kolayca üzerine yapışıyor ve asla dökülmüyor. Çok az bir sıvı yağla yağladığımız tepsinin içerisine yerleştirelim. İsterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Bütün tatlılarımızın şeklini verip hafif aralıklı olacak şekilde tepsiye yerleştirdikten sonra ben her birinin üzerine birer ceviz yerleştirdim. Videoda gördüğünüz gibi üzerine hafifçe bastırarak cevizleri yerleştirelim ki pişme aşamasında çıkmasın diye. İsterseniz üzerine ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Daha sonra yüz yetmiş derecelik ısınmış fırında üzeri hafifçe kızarana dek yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve fırından çıkan sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti gezdirelim. Yani tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olmalı. Şerbetini bir anda çeken bir tatlı, bu yüzden kepçeyle üzerine gezdirmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi şerbetini yaklaşık beş dakika içerisinde çekti. İsterseniz bir iki saat kadar bekletip daha sonra servis edebilirsiniz. Ama ben bir gece beklettim.
Ve ertesi günü tatlılarımız servis için hazır. Videoda da gördüğünüz gibi tam kıvamında harika bir tatlı oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Mutlaka beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.